Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte gerçekten çok değişik bir şey yapacağız arkadaşlar. Bugün arkadaşlar basbaya hackers. Buradan arkadaşlar haç K, bir dakika, olmadı. Buradan bakın şöyle bir şey yazıyorsunuz. Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar bunun burasını tıklamanız gerekiyor galiba. Yok, hayır. Bir dakika. Bunu yazacaksınız arkadaşlar. Bunu arkadaşlar burasına tıklıyorsunuz. Şu birincisine. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Her şeye ulaşabiliyorum. Böyle böyle yaptığınızda bakın siz bir artık hackersınız. Bakın. Arkadaşlar gördünüz mü? Bunu yazın, gerçekten işe yarıyor. Bay bay.